Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. 6. gündeyiz Contraband Police'te. Sınır karakolunda 6. günümüz. Kaçakçıyı yasa dışı mallarla yakaladığında kaçmaya çalışabilir. Bu yüzden gardiyan almamız lazım. Gardiyan. Evet, 6. bölümdeyiz. Hasarlı köprü giriş yönetmelikleri kısmında notumuz devam ediyor. Hemen kapıyı hazır bir şekilde açalım. Oğlum ne geliyor la? Toma geliyor ha. Bak. Acaba mı? Bak. Şunu içeri atmamız lazım. Böyle biri gelirse içeri atacağız onu.
Snego dajnara.
İn lan aşağı.
Propsa rado. Sem budu eto pariatko.
Şimdi şuna bakalım. 4000. Arkadaş bu olmaz. Bu olmaz. Sen bir in aşağı.
Opiso, arba wychod.
Ultraviyole ile bakalım neler var, neler göreceğiz. PF 6983 BD 6983 BD. Şunlar karışık isimleri, ben uğraşmak istemediğim için şunlara basıyorum ki 6 Ağustos 21 Mayıs. Evet. Sonra Birleşik Rally çat çat çat. Bundan bir şey çıkmaz bence. Bu adam doğru. Kırık camı yok. Sıkıntısı yok.
Zatajcie.
Of of of. Oğlum bu mallara bak.
Padre Astaro.
Astaro. Oğlum sakin ol. Sakin ol. Yemeyeceğim seni. Ya sakin ol. Sakin ol. Hoppa. O sesi bile yapmışlar be. Çok güzel bir oyun. Yani herkese tavsiye ederim bu oyunu. Steam'den almıştım zamanında. Şu an bilmiyorum ne kadar bu oyun. İndirime girdiğiniz zaman alın yani. Gerçekten değer bir oyun. Hepsini yaptık mı? Yaptık. Tamam. Abicim sen bunları bir yükle. Sen bunu atma dur o.
At Maduro.
Aynen at sen. Sen bunları bir arabaya at. Tamam. Abicim seni ben kusura bakma da reddedeceğim ya. Kusura bakma yani.
Wacio dajnara.
Gel. Yenisi gelsin. Şu tipte biri gelirse arkadaşlar içeri alacağız.
Şş, bu gidecek gibi ha. Şşt, dur.
Atajcie. Atryć.
Atrin davay.
Atrobrota.
Çok dili kaba, evet. Kaba bir dili var. Bak tekerleği patlamış. Abicim sen in aşağıya. Sen in aşağı abi. Yine mi ya? Bir kurtulamadık bu oğlum ya. Bak. Bak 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 bak. Al abicim bunu.
Akro nurmajesz meno trza. Nidwać fundra ta je.
Bak her yerinde bir şey var ya. Oba.
Lalać meno. Wać turwa durasz.
Arabada olmasam kaçacak.
Ada daroć.
Bak rüşvet veriyor bak.
Liczno arusz. Zamoeć temo.
470.
Bagrajt karisa otralać bako.
Sahte para. Görüyorsunuz değil mi? Bir de o da çıktı yani. Sahte para da oldu. Sahte para. Kardeşim. Bana sahte paralar gelme. Paralarla gelme yani. Gel bakalım. Bunu neyle açacağız? Bu açmaz. Tamam. X, A, 70, 60, C, Y. Gamze mi? Oğlum Gamze Gulyev. Gamze ana bak. Ana Gulyev. Ana Gulyev, Ana Gulyev. Gulyov. Yov, yov. Sen de gittin oğlum. Oğlum her şeyin mi yanlış olur? Her şeyin mi yanlış olur abiciğim? Yani abicim senin her şeyin mi yanlış olur ya? Tekerlek de patlak. Patlak abicim tekerlek. Tekerlek de patlak. Kusursuz yapmamız lazım bak. Bu olayda inik tekerlek. Bak o kadar detaylı yapmamız lazım ki. Bak başka bir şey daha mı var acaba? Bak müzik ötüyor. Müzik çalıyor. Ötmüyor. Şuraya çok iyi dikkatli bakmamız lazım. Bazen öyle yerlerde çıkıyor ki efsane yani bu dersin ki yok artık daha neler. Şuraya baktık mı şimdi? Baktık herhalde. Aynen. Tamam ben bunu içeri aldım. Tutukla abicim.
Warasto, sipka.
Hadi lan. Büyük bir hata yapıyorsun diyor. Manyağa bak. Ne hatası? İçeri. Yarın yani 7.
Paniczka, zalicz
gün Van çağıracağım.
Dajcie.
Ada. Arosko wariszu.
Arasko Varishu. 95. Bir yerde yanlış yaptık yine. Bak motorunda abi, motoru bulmamız lazım bizim ya. Motorunda görünmedi ki ama ya. Gel lan gel. Kalma orada gel. Kapıda kalma gel. İki araç daha var. Onları da aldık mı günü bitireceğiz. Gel. Gel abicim gel. Bak, karoserde bir sıkıntı var mı? Yok.
Atmaturo.
Bak bu temize benziyor herhalde. Yavaş konuşuyor. Şey yapıyor yani narin. Yani bunda pek bir şey çıkmaz herhalde ya. Bunu göndereceğiz herhalde. Bak. Direkt burada farlarında bozuk farı yapıştıracağız abi. Motorunda da baktık. Yok. Bir tane aynası yok. Eksik aynalar. Top sakal gibi bir duruyor. Pala bıyık. Palabıyık Ziya. CND. Plakası yok bunun ya. CND. Tamam. NT. Doğru. Başka? Şöyle nereden bakacağız lan? Heh. Şöyle basalım da daha rahat görelim yani. Evet. Bu kaç kiloydu ya? Alamam. Seni alamam ya. Giriş yönetmelikleri. Bir dakika. Şunlara bakmadık ki. Baktık mı bunlara? Eşleşmedi. Yani bu eşleşmedi. Bu alamayız yani. Zaten alamayız bunu. Evet. Gel bakalım. Reddedildi. Defol.
Nie.
Şeye de bakacaktık ya. Kaşesine bakacaktık. Dön dön.
Snego dainara.
Bak tavuk taşıyor bak.
Atmaturo.
Dayan Bayart. Nereden buluyorlar böyle isimleri ya? Dayan Bayart. 1500 OPT çat. 10 Mayıs'a kadar geçerli. İyi, şu ana kadar geçerli.
42 yaşındaymış. Bunun sakalı, bunun gözlüğü var. Doğru mu bu acaba? Doğru. Kagastan Cumhuriyeti'nden gelmiş. Daha doğrusu Kagastan Cumhuriyeti. Eşleştirme hatası bu değil lan bu. Oğlum tavuklara bak. Ya kardeşim.
Mi madre nos pravidelić to gruz.
Bir an oynamıyor zannettim. İçine acaba alçıyla doldurdular da uyuşturucu mu veya kaçak mal mı taşıyorlardı? Yani kilosuna bakacağız. Arabanın ağırlığına bakacağız daha doğrusu.
Dasidu Maduro.
Ona bakalım. İyi. 1300 bilmem ne. İyi, güzel. 5'e 2 tavuk. 5'e 2. Güzel. Yani şunda pek bir şey çıkmaz gibi duruyor. Ulan şarkı da ötüyor şimdi. Yani müzik de çalıyor da. Sen bir in aşağıya. Üstadım. Sen bir in aşağıda. Rahat bakalım biz. Evet. Bayağı iyi be. Aynası da var.
Mero mano собой, večta.
Aynen bu temiz. Kardeşim sen son son bakalım. Sen geç be. Sen geç.
Akaristańska.
Hadi, hadi yine iyisin.
Atliš.
Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin. Hadi. Gideceğim mi oğlum? Gideceğim mi? Kusursuz. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Evet. Gün 6 oldu ve gün 6'mız bitti. Yani 6. gün bitti. Geldik 7. güne ama bir sonraki bölümde. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.